Ahilik Haftası nedeniyle Bostanlı'da Birlik ve Dayanışma Kahvaltısı düzenledi. O sabah 250 esnafla buluşan Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, her zaman yanınızda olduk, olmaya da devam edeceğiz sözleriyle duygularını dile getirdi.
Karşıyaka Belediyesi tarafından 29. Ahilik Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen Birlik ve Dayanışma Kahvaltısı Nihat Egemen Parkı'nda gerçekleştirildi. Sokağa 250 kişilikte bir kahvaltı masası kuruldu.
Dur karton getiririm onu.
Kahvaltıda esnaf ve vatandaşlarla sohbet eden Başkan Akpınar, istek ve önerileri dinledi, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Esnaf arkadaşlarımız ekonomide çok ciddi sıkıntıların olduğu süre içerisinde küçücük kur dalgalanmasından bile artık etkilenir bir hale geldi. Siftahsız kapatan esnaf, o gün sadece belki günlük maliyetini çıkartabilen ve zor şartlarda yaşamını sürdüren esnaf arkadaşlarımız var. Biz hep sizinle beraber el ele vererek bu zorlukları aşmaya çalışıyoruz.
Başkan Akpınar kahvaltının ardından da çevre esnafını dükkanlarında ziyaret etti, bol kazançlar diledi.
İzmir'in Bornova Belediyesi halk sağlığı için hizmet vermeye devam ediyor.